Aşağıda güneş sisteminde yer alan bazı gök cisimleri ile ilgili öğrencilerin yaptıkları açıklamaları verilmiştir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yapılan açıklamalara uygun gök cismi yer almamaktadır? Hemen bakalım. Gezegenler etrafında dolanan gök cisimleridir. Nedir? Uydudur. Güneş sisteminin ısı ve ışık kaynağıdır. Nedir? Güneştir. Güneşin etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimleridir. Nedir? Gezegendir. Mars ve Jüpiter gezegenleri arasında bulunan kuşaktır. Nedir gençler? Asteroid kuşağıdır. Yaklaşık olarak 600 bin civarında asteroid ve cüce gezegen burada keşfedilmiştir. O zaman cevabımız Denizli şıkkıdır. Hadi diğer soruya geçelim gençler. Soru 2. Mesut Güneş sisteminde yer alan bir gezegen ile ilgili öğretmenine sorular soruyor. Buna göre Güneş sistemindeki bu gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Mesut halkası var mı? Hayır. Mesut dünyadan büyük mü? Öğretmen hayır. Mesut Güneş'e Venüs'ten yakın mı? Öğretmen evet. O zaman hangi gezegendir gençler? Merkür gezegenidir. Nasıl sıralıyorduk? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün değil mi gençler? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. 8 tane gezegenimiz vardı. Soru 3. Elif Eylül, Güneş sistemindeki bazı gezegenleri Güneş'e uzaklıklarına göre yakından uzağa sıralamıştır. Elif Eylül'ün yaptığı sıralama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sıralama doğrudur demiş gençler. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Nasıldı gençler normal sıralamamız? Bir önce yapmıştık. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklindeydi. O zaman bu şekil nasıl oluyor? Bu buraya gelmesi gerekiyor. Bu buraya gelmesi gerekiyordu. Mars ile Dünya yer değiştirmelidir. Aynen yer değiştirmelidir. Ama sıralama doğru yapar mı? Hayır, yine yapmaz. Mars ile Venüs yer değiştirmelidir. Doğru mudur? Doğrudur. Jüpiter ile Mars yer değiştirmelidir. Hayır. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Soru 4. Berfin Güneş sisteminde yer alan gök cisimlerini daha iyi öğrenmek için farklı büyüklükte toplar ve ip kullanarak aşağıdaki etkinliği yapıyor. Berfin'in yaptığı etkinlik ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım gençler. 1 numaralı top güneşi temsil etmektedir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. En büyük 1 numaralı toptur ve güneştir. 4 numaralı ip gezegenin hareket ettiği yörüngeyi temsil etmektedir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. 3 numaralı top gezegeni temsil etmektedir. Hayır. 3 numaralı top uyduyu temsil etmektedir.
İki nolu top dünyayı temsil ediyor olabilir. Olabilir mi? Olabilir. O zaman cevabımız Ceyhan şıkkı. Soru 5. Görselde güneş sistemine ait 4 gezegen verilmiştir. Görselleri verilen gezegenler ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Gazsal gezegenlerdir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Dünyaya göre güneşe daha uzaktırlar. Doğru mudur? Doğrudur. Halkaları vardır. Doğru mudur? Doğrudur gençler. Cevabımız Denizli şıkkı. Soru 6. Gezegenler özelliklerine göre iç ve dış gezegen olarak sınıflandırılır. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi iç gezegenler arasında yer almaz? Şimdi Merkür iç gezegen midir? Evet, iç gezegendir. Venüs iç gezegen midir? Evet, iç gezegendir. Dünya iç gezegen midir? Evet, Dünya da iç gezegendir. Neptün ise dış gezegendir gençler. O zaman cevabımız Denizli şıkkı. Soru 7. Beyza ve Rümeysa gezegenlerle ilgili bir oyun oynuyorlar. Oyunda hazırladıkları kartların üstüne Güneş sistemindeki gezegenlerin adını yazıyor ve kartları üzerinde yazan gezegenin büyüklüğüne göre büyükten küçüğe doğru sıralıyorlar. Beyza ve Rümeysa'nın kartlarının dizilimi yukarıdaki gibi olduğuna göre yapılan dizilimler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Sadece Beyza'nın yaptığı dizilim doğrudur. Söylenebilir mi? Hayır, söylenemez. Sadece Rümeysa'nın yaptığı dizilim doğrudur. Söylenebilir mi? Hayır, söylenemez. Her ikisinin yaptığı dizilim de doğrudur. Söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Her ikisinin yaptığı dizilim de doğrudur. Her ikisinin yaptığı dizilim de yanlıştır. Hayır, söylenemez. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 8. Sarya, Güneş sisteminde yer alan 4 gezegeni aşağıdaki gibi belirlemiş ve bu gezegenlere ait büyüklük grafiğini çizmiştir. Grafikte gezegen isimlerinin yer aldığı bölümleri boş bırakmıştır. Sarya grafikte boş bıraktığı yerlere belirlediği gezegenleri seçeneklerden hangisindeki gibi yerleştirmelidir? Hemen bakalım gençler. En büyüğü nedir gençler bu gezegenlerin? Jüpiter'dir değil mi gençler? Sonra hangisidir gençler? Dünya'dır. Yani şurası Jüpiter olacak. Sonra nedir? Dünya'dır. Ondan sonra Mars'tır. Ondan sonra Merkür'dür. Hangi şık var gençler burada? Merkür, Mars, Dünya, Jüpiter, Ceyhan şıkkı. Soru 9. Şekilde Güneş sisteminde yer alan bazı gezegenler verilmiştir. Verilen gezegenlerden hangisi Güneş'e diğerlerinden daha yakındır? Hemen bakalım. Hangisi gençler? Jüpiter'di değil mi gençler? Jüpiter. Nasıl yazıyorduk? Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün sıralaması. En yakın Jüpiter. Soru 10. Hamide ve Fadime gezegenleri farklı özelliklerine göre aşağıdaki gibi sıralamışlardır. Öğrencilerin yaptığı sıralamalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A'ya bakalım hemen. Hamide gezegenleri güneşe uzaklıklarına göre sıralamıştır. Hamide gezegenleri evet. Doğru mudur? Doğrudur. Fadime gezegenleri büyüklüklerine göre sıralamıştır. Doğru mudur? Doğrudur. C'ye bakalım. Hamide Jüpiter'i çıkarıp Merkür'ü en başa yazarsa iç gezegenleri sıralamış olur. Hamide Jüpiter'i çıkarıp Merkür'ü en başa yazarsa iç gezegenleri sıralamış olur. Doğru mudur? Doğrudur. Fadime gazsal gezegenleri sıralamıştır. Hayır. Fadime gazsal gezegenleri sıralamamıştır. Cevabımız Denizli şıkkı. Soru 11. Tabloda güneş sisteminde yer alan gezegenlerden bir kısmının isimleri yer almaktadır. Tabloda isimleri yer alan gezegenlerden karasal gezegenler maviye, karasallar maviyeymiş. Şuraya yazalım hemen. Karasal, mavi. Gazsal gezegenler sarı. Gazsal gezegenler sarı. Ya boyanırsa tablonun son görünümü aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki gibi olur? Jüpiter nedir gençler? Gazsal bir gezegendir. O zaman sarı. Mars nedir gençler? Karasal bir gezegendir. Karasal. Uranüs nedir? Gazsal bir gezegendir. Gazsal. Dünya karasal. Neptün gazsal. Merkür karasal. O zaman Merkür mavi olması lazım. Mavi. Neptün sarı. Dünya mavi. Jüpiter sarı. Mars mavi. Uranüs sarı. Cevabımız Bursa şıkkı. Soru 12. Merve ve Miray fen bilimleri dersinde soru cevap etkinliği yapıyor. Öğrencilerin birbirine sordukları sorular ve verdikleri cevaplar aşağıda listelenmiştir. Öğrencilerin soruları ve cevapları yukarıdaki gibi olduğuna göre hangi numaralı soruya yanlış cevap verilmiştir? Merve, kızıl gezegen olarak bilinen gezegen hangisidir? Miray, Mars'tır. Doğru mudur? Doğrudur. Miray, dünyanın uydusunun adı nedir? Merve, Ay demiş. Doğru mudur? Doğrudur. Merve, dünyanın ikizi olarak bilinen gezegenin adı nedir? Miray, Merkür demiş. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Ne olacaktı gençler? Venüs olacaktı. Miray, üzerinde yaşam olan tek gezegenin adı nedir? Merve, Dünya demiş. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman yanlış olan Ceyhan şıkkıdır. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 13. Havva, güneş sistemi modeli yapmak için aldığı topları numaralandırmış ve her bir topu farklı bir gök cismini temsil edecek şekilde belirlemiştir. Gezegenleri güneşe olan uzaklıklarına göre sıralamak isteyen Havva, numaralandırdığı topları aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki gibi dizmelidir? Nasıldı gençler? İlk başta güneşimiz olması lazım.
Yani A şıkkını direkt eledik. Ondan sonra neydi gençler? Merkür olması lazımdı. Yine bir şıkkımızı eledik. Merkür'den sonra Venüs olması gerekiyordu. Yine bir şıkkımızı eledik. Bursa cevabımız. Ama tekrar bakalım. Güneş ilk başta, ondan sonra Merkür, ondan sonra Venüs, ondan sonra Dünya, ondan sonra Mars, ondan sonra Jüpiter, ondan sonra Satürn, ondan sonra Uranüs, ondan sonra Neptün. Soru 14. Aşağıda Güneş sisteminde yer alan bazı gezegenlere ait bilgilerin yer aldığı kartlar gösterilmiştir. Kartlardaki özelliklere sahip gezegenler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen gezegenler olabilir demiş. Güneşe yakınlık bakımından ilk 4 gezegen arasında yer alır. Uydusu ve halkası yoktur. İlk 4 gezegen neydi gençler? Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tı. Uydusu olmayanlar nelerdi gençler? Merkür ve Venüs'tü. O zaman 4 şıkkımız da şu anda uyuyor. Asteroid kuşağına en yakın gezegenden biridir. Halkası yoktur. Ne olabilir gençler? Mars olabilir. Karasal gezegenlerden biridir. Dünyanın ikizi olarak bilinir. Hangi gezegen gençler? Venüs gezegenidir. Gazsal gezegendir. Kendi ekseni etrafında varil gibi döner. Hangi gezegendir gençler? Uranüs'tür. Güneşe en yakın gazsal gezegendir. Halkası ve uydusu bulunur. Hangisi gençler? Jüpiter'dir. Cevabımız Adana şıkkı. Soru 15. Görselde dünya yüzeyinde oluşmuş göktaşı çukuru verilmiştir. Göktaşı çukuru ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bire bakalım hemen. Atmosferden geçerken yanan meteorlardan kalan parçaların yeryüzüne çarpmasıyla oluşur. Doğru mudur? Doğrudur. Çarpan parçanın büyüklüğüne göre derinlikleri ve genişlikleri değişebilir. Değişebilir. Doğrudur. Dünya dışındaki diğer gök cisimlerin yüzeylerinde de oluşabilir. Oluşabilir. Cevabımız Denizli şıkkı. Soru 16. Görselde güneş sisteminde yer alan gezegenler verilmiştir. Görselde numaralandırılmış gezegenler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı gezegen çoban yıldızı olarak da bilinir. Doğru mudur gençler? Doğrudur. Bir numaralı gezegen neydi? Venüs'tü. B'ye bakalım. 2 numaralı gezegen kızıl gezegen olarak bilinir. 2 neydi gençler? Mars'tı. Doğru mudur? Doğrudur. 3 numaralı gezegen Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. 3 numara ne var? Satürn var gençler. En büyük gezegen mi gençler Satürn? Hayır, değil. En büyük gezegen hangisi gençler Güneş sisteminin? Jüpiter'dir. Bu yanlış. 4 numaralı gezegen Güneş'e en uzak gezegendir. Doğru mudur? Doğrudur. 4 numaralı gezegen neydi gençler? Neptün gezegeni idi değil mi gençler? Neptün. Cevabımız o zaman Ceyhan şıkkı. Soru 17. Dünyanın ay ile Güneş arasında kalması durumunda ay tutulması gerçekleşir. Fakat her ay Dünya Güneş ile ay arasına girdiği halde tutulma gözlenmez. Bu durum olaylarından hangileriyle açıklanabilir?
Bire bakalım. Ayın yörüngesinin dünyanın yörüngesine göre eğik olması açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir. 2'ye bakalım. Güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olmamaları açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir. 3'e bakalım. Dünyanın aydan büyük olması açıklanabilir mi? Hayır, açıklanamaz gençler. Cevabımız Bursa şıkkı. Soru 18. Ayça el feneri ile K ve L kürelerini kullanarak bir model oluşturmuştur. Modelde kullandığı malzemeleri aynı doğrultuda yerleştirerek ışık geçirmeyen K küresinin gölgesini L küresine üzerine düşürmüştür. Modelde küreler büyüklükleri bakımından Dünya ve Ay ile ilişkilendirilecektir. Buna göre Ayça'nın yaptığı model hakkında verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Ay tutulması modellenmiştir. Doğru mudur? Doğrudur gençler. Işık kaynağı ışık nedir? Güneştir. K küresi nedir? Dünyadır. L küresi nedir? Ay'dır. B'ye bakalım. Dünyanın gölgesinin ayın üzerine düştüğü bir modeldir. Doğru mudur? Doğrudur. C'ye bakalım. Işığın doğrusal yayılması ile gölge edilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. D'ye bakalım. K küresi üzerindeki bir canlı L küresini bu konumda gözlemleyebilir. Doğru mudur? Hayır. Doğru değildir. Cevabımız Denizli şıkkı. Soru 19. Ebru aşağıdaki düzeni kurarak küçük bir kürenin gölgesini büyük küre üzerinde belli bir bölgeye düşürmüştür. Bu düzenek hakkında verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi ışık kaynağımız neydi gençler? Güneşti değil mi? Güneş. Hangisi daha küçük? Bu daha küçük. O zaman bu nedir? Ay'dır. Bu o zaman ne oluyor? Dünyamız oluyor. Güneş tutulması modellenmiştir. Doğru mudur? Doğrudur gençler. K bölgesi gölgede kalırken L bölgesi ışık almaya devam eder. K gölgesi gölgede kalırken L bölgesi ışık almaya devam eder. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Bu konumda K bölgesinden küçük küre gözlemlenemez. Doğru mudur? Doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 20. Meltem ve arkadaşları gündüz vakti dışarıda oyun oynamaktadırlar. Gökyüzünde hiç bulut yoktur. Fakat bir anda hava kararmaya ve güneş kaybolmaya başlar. Bu durumu Meltem arkadaşlar aşağıdaki gibi fotoğraflarlar. Meltem ve arkadaşların fotoğrafladıkları olay hangisidir gençler? Güneş tutulmasıdır değil mi gençler? Güneş tutulmasında ne oluyordu? Güneşten gelen ışıklar vardı. Ay ortadaydı. Ve bu şekilde dünyada bu şekilde diyelim oluyordu. Hadi diğer soruya bakalım gençler. Soru 21. Öğretmen tahtaya bir gölge olayının özelliklerini yazmıştır. Özelliklere bakalım hemen. Dünya üzerindeki bir kişi güneşi gözlemleyemez. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlemlenir. Buna göre gölge olayının özelliklerinden hangi sonuçlar çıkarılabilir? Ay dünyadan daha küçüktür. Çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Dünya güneş ışığını engeller. Çıkarılabilir mi? Hayır arkadaşlar, çıkarılamaz. Güneş Dünya ve ay aynı doğrultudadır. Çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Soru 22. Güneş ve ay tutulmaları hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Verilen özellikler ay tutulmasına ait ise A ile, güneş tutulmasına ait ise G ile, her iki tutulma olayı için ortak bir özellik ise O ile kodlanacaktır. Buna göre sırasıyla hangi kodlama yapılmalıdır? Ay dünya üzerinde gözlemlenemez. Hangi tutulmadır gençler? Ay tutulmasıdır. A yapalım o zaman buraya hemen. Işın doğrusal yayıldığının ispatıdır. Hangisidir gençler? İkisi için de geçerlidir. Güneşin ışığı engellenir. İkisi için de geçerlidir bu da. Bir gölge olayıdır. İkisi için de geçerlidir. Tutulma filtreli gözlükle izlenmelidir. Hangi tutulmadır gençler? Güneş tutulmasıdır. O zaman cevabımız hangi şık oluyor? Ceyhan şıkkı oluyor. Soru 23. Güneş ve Ay dünyanın aynı doğrultuda oldukları model aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Model güneş tutulması temsil etmektedir ve Ay yeni ay evresindedir. Doğru mudur gençler? Doğrudur. K bölgesinde yaşayan bir kişi yaklaşık 4 hafta bir tutma olayı gözlemler. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. L bölgesinde yaşayan kişiler model bu konumda iken güneşi göremezler. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir gençler. Cevabımız Adana şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 24. Görselde güneş sistemine ait bir poster verilmiştir. Posterde güneş sisteminde yer alan gezegenler rakamlarla gösterilmiştir. Gezegenler karasal ve gazsal gezegen olarak sınıflandırıldığında hangi şekilde sınıflanmaya ulaşılır? Hangisiydi gençler? Şu dördü karasal, şu dördü gazsal gezegendi. O zaman 1, 2, 3, 4 karasal, 5, 6, 7, 8 gazsal gezegendir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 25. Bulutsuz bir gecede gökyüzüne bakan Ali, yıldız kayması olayını gözlemlemiştir. Bu olayın nasıl olduğunu merak eden Ali, internet üzerinden bir araştırma yapmıştır. Buna göre Ali internetten hangi bilgilere ulaşabilir? 1. Parlak yıldızlar yer değiştirirken gözlemlenir. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir gençler. 2'ye bakalım. Hareket eden cisimler meteorlardır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. 3'e bakalım. Etrafa ışık saçılmasının sebebi sürtünme sonucunda aşırı ısınmalar. Doğru mudur? Doğrudur. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 26. Görselde güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumları gösterilmiştir. Ay belirtilen konumdayken dünyanın yörüngesinde kalmıştır. Görseldeki olayla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A'ya bakalım hemen. Güneş tutulması olarak adlandırılır. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Ne tutulması gençler? Ay tutulması olarak adlandırılıyordu. Her ay düzenli olarak gerçekleşir. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir.
C'ye bakalım. Güneş, Dünya ve Ay üçü de aynı düzlem üzerindedir. Doğru mudur? Doğrudur gençler. D'ye bakalım. Verilen olayın dünya üzerinde gözlemlenmesi birkaç dakika sürecektir. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir gençler. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 27. Tuna güneş sisteminde yer alan gezegenlerden uydusu olmayanlarla ilgili bir poster hazırlıyor. Posterine görseldeki gibi 4 gezegenin fotoğrafını yapıştırarak isimlerini yazıyor. Posteri inceleyen öğretmeni posterinde hata olduğunu düzeltmek için bazı gezegenleri posterden çıkarması gerektiğini söylüyor. Tuna'nın posterini tamamen doğru hale getirebilmesi için posterinden hangi gezegenleri çıkarması gerekir? Uydusu olmayan gezegenler nelerdir gençler? Merkür ve Venüs'tü. O zaman hangi gezegenleri çıkarması gerekiyor Tuna'nın? Mars'la Neptün'ü çıkarması gerekiyordu. Hangi şıkta var? Ceyhan'da var. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 28 gençler. Görseldeki panoda güneş sisteminde yer alan gök cisimleri ile ilgili bazı bilgiler yer almaktadır. Panoda yazan bilgilerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş bize. Panoda ne yazıyor gençler? Meteoritlerin dünya atmosferine girenlerin meteor denir. Meteorların dünya yüzeyine ulaşanlara göktaşı denir. Göktaşlarının dünya yüzeyinde oluşturduğu çukura meteor çukuru denir. Şimdi gençler, panoda yazan bilgi tamam doğrudur demiş. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Panoda yazan bilgilerin tamam doğru olması için bilgisi düzeltilmelidir. Düzeltirsek gençler ne olur burası? Göktaşı çukuru olur gençler burası da. Oluşturulan çukura ise göktaşı çukuru adı verilir. O zaman bu doğru mudur? Doğrudur. Panoda bilgilerden yalnızca doğrudur demiş. Hayır, doğru değildir. Panoda yazan bilgilerin tamamı doğru olması için düzeltilmesi gerekir demiş. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir. Cevabımız Bursa şıkkı. Soru 29. Onur Fen Bilimleri dersinde proje görevi olarak gezegen tanıtım kartları oluşturuyor. Kartlara gezegenlerin resimlerini yapıştıran Onur, ayrıca kartlara gezegenin adını, güneşe olan uzaklık sıralamasını, uydu sayısını ve yapısını yazıyor. Onur kartlarının tamamı doğru bir şekilde hazırladığına göre sembolle gösteren bölümlerde hangi seçenekteki ifadeler yazmaktadır? Şimdi gençler, Neptün'ün uzaklığı kaç? Sıralaması 8 değil mi? Sondaki gezegen. Tanıtım kartının ismi nedir gençler bunun? Dünya'dır. Bizim gezegenimiz. Tanıtım Jüpiter. Uzaklık sırası kaçtı gençler? Mars'tan sonra gelen gezegendi. 5 onun için. Uzaklık 2. Uydu sayısı kaçtı gençler Venüs'ün? 0'dı. O zaman cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Hadi diğer soruya bakalım. Soru 30 ve son sorumuz gençler. Asu güneş sistemi gördüğü bazı gök cisimleriyle ilgili bir araştırma yapıyor ve araştırma sonunda bu cisimlerin asteroid olduğu bilgisine ulaşıyor. Asu araştırmasında asteroidlerle ilgili verilen bilgilerden hangilerine ulaşabilir? Bire bakalım hemen. Büyük kaya ve metal parçalarından oluşur. Doğru mudur? Doğrudur. Ulaşabilir.
Bu cisimler güneşin etrafında dolanırlar. Doğru mudur? Evet, doğrudur. 3'e bakalım. Bu cisimler Jüpiter ve Satürn arasında yer alan bir kuşağı oluşturur. Doğru mudur? Hayır, doğru değildir gençler. Hangi gezegen arasında oluşturuyordu gençler? Mars ile Jüpiter arasındaki kuşaktı bu. Mars ile Jüpiter arasındaki kuşaktı. O zaman cevabımız Bursa şıkkı. Burada sorularımız bitti gençler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.